Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir oynatma listesi başlatıyorum YouTube'da. Bu oynatma listesinde her bölümde bir gizli yolu sizinle birlikte keşfedeceğiz. Ekranda da görüyorsunuz, Avusturya Linz'de şöyle kırmızı daire içerisine alınmış şekilde bir gizli yolumuz var. Bu gizli yolu şimdi ETS'ye girip sizinle keşfedeceğiz. Tabi izlenmeleri beğenirsem, like'ları beğenirsem ETS'deki, ATS'deki bütün gizli yolları zamanla video aracılığıyla sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu gizli yollarla alakalı bir slide çalışması yapmıştım. YouTube'a geçmişte yüklemiştim. Aklıma gelmişken bunu da ifade edeyim. ETS'ye bir girelim. Önce aracımızla şöyle Avusturya Linz'e bir gidelim. Daha sonra gizli yolu keşfedelim abi. Ve oyunumuz açıldı. Hemen kariyere devam et diyelim. Oyunun içine bir giriş yapalım. Şimdi hızlı yolculukla gidelim hemen. Şöyle tıklayalım hızlı yolculuğa. Şu anda zaten neredeyiz? Biz Almanya'dayız ama Avusturya Linz'e gideceğiz. Linz neredeydi abi? Hah, burada. Hızlı yolculukla önce Linz'e bir gidelim. Evet, oyunumuzun içine girdik. Hemen M tuşuna basalım. Şöyle haritayı da açalım. Gizli yol dediğimiz şurası. Şu navigasyonu sıfırlayayım. Şu kısım arkadaşlar. Tabii ben bu gizli yolu video öncesinde keşfettiğim için bende açık gözüküyor. Fakat sizde bu şerit açık gözükmeyecektir. Şayet daha önce keşfetmediyseniz bu yolu. Sadece şu küçük olan tırnak var ya, çıkıntı. O sizde gözükecektir. Adı üzerinde gizli yol. Zaten komple göstermiş olsa gizli yol özelliği kalmaz. Şimdi aracımız nerede bizim? Hemen şöyle kavşağa kadar gelelim. Kaç? 39 kilometreymiş. Hadi bakalım.
İyi yolculuklar.
Sağ ol bacım, sağ ol. Akşam oluyormuş. Biz bunu şöyle gündüze alalım abi. Ah, uğraştırmasın bizi akşam akşam. Hadi bakalım. Kamyonum da Scania'ymış. Alırsın Scania. Olursun Almanya. Sinoplu abinizin meşhur sözü. Nereden gidiyoruz? Sağdan.
Sağa dönün. Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Kelamımla bak dayıcım tatile gidiyor, görüyor musun? Para var, huzur var. Bizim gibi halk ekmek kuyruğunda beklemiyor.
Sanırım biz soldan devam edeceğiz. Geç dayı geç. Almışım bu arabasını. Çaka satıyorsun. Çaka. Evet, kavşağa geldik.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Fırsat buldukça dediğim gibi her bölümde bir gizli yolu keşfedeceğiz sizinle birlikte. ETS'de, ATS'de keşfetmediğimiz zamanla gizli yol kalmayacak abi.
Düz ilerleyin. Soldan devam edin.
La dayı biraz gaza bassana dayı la.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Şimdi kavşağa geldik canlar. Bakın navigasyonda da gözüküyor. Aslında sizde gözükmez tabii. Ben keşfettiğim için bende gözüküyor. Gördünüz mü? Kesik kesik çizgiler var. Şimdi şöyle gidiyoruz.
Size yeni bir rota bulalım.
Gizli yolumuz burada canlar. Bu. Bu bölümdeki gizli yolumuz bu. Yani ben bu yolu keşfetmeden önce bu yol haritada gözükmüyordu.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Böyle gidiyorsunuz.
Sola yeni rota.
Buradan sağ yapıyorsunuz. Zaten navigasyonu da gözüküyor. Soldan devam ediyorsunuz.
Evet. Buradaki gizli yolumuz bu kadar canlar.
Tekrar hesaplanıyor.
Buradan sağ yapıyorsunuz. Burada gizli yolumuz bitiyor. Artık normal yola bağlanıyor. Yani haritada gözüken normal yola bağlanıyor.
Sola dönün.
Şöyle çekelim. Heh. Bu bölümde Avusturya Linz'teki gizli yolumuz böyleydi canlar. Beni izlemeye, takip etmeye devam edin. Gizli yollara tam gaz fırsat buldukça sizinle birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Canlar, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.